Şimdi uzun bir konuşma da olabilir, kısa bir konuşma da.
Evet.
Ankara'dan önce başlayan bir yolculuk var. Ankara'ya gidip merkez ve nokta ile ilgili aldıklarınız var. O aslında öncesinin habercisi ve sonrasının da habercisi oluyor. Sonra Oktay diyor ki İzmir'e de geleceksin. Normalde planım öyle değil. Ankara'yı yaşadıktan sonra evet İzmir'de beni bekliyor diye İzmir'e yolculuk başlıyor. İzmir'deki yolculuğun ötesinde tamamlanırken anlıyorsun ki aslında bütün bunlar seni bir başka şeye hazırlıyor. Kampa hazırlıyor. Demek ki ta diyorsun başından beri gitmen gereken bir yer var. Senin mizacına, yapına uygun olanı bu şekilde ilerlemen. Sen farkında olmasan da biz seni çok seviyoruz. Senin kaldırabileceğin, taşıyabileceğin hale sokarak seni ilerletiyoruz diye devam ediyor. Ve sen diyorsun ki ben bu sefer bu kampta şuna niyet ediyorum. Anda olabilmenin tadını alabilmek ve bunun üzerine yoğunlaşacağın bir hale ermenin için dileklerde bulunuyorsun. Zaten bu dileğin daha önceden gerçekleştiği için olaylar silsilesi de seni buna taşıyacak şekilde gelişiyor. Ve kampa geliyorsun. Kamptaki ilk andan itibaren yaşanılanlar, anlatılanlar, olaylar, Ünal Bey'in merdivenlerden inip çıktığı anla başlayan idrak farklı bir noktaya doğru ulaşıyor. Bu sefer şunu fark ediyorsun. Sen aslında şu sahneye rahatlıkla yerden zıplayarak çıkabilirsin. Bunu gönlünden geçirebiliyorsun. Potansiyelin var ve yapabiliyorsun. Ama yan tarafta bir de merdiven var. Ve Ünal Bey sana o merdivenlerden yavaş yavaş çıkılıp inileceği ile ilgili örnekler vermeye başlıyor. Sonra sen şunu anlıyorsun. Senin daha önceden pat diye sahneye çıkman hangi onaydan geçiyordu? Burada oturan insanların seni alkışlamasını istiyorsun aslında. Bakın çıkabiliyorum, gördünüz mü diyorsun ve kendine onayını başkalarının üzerinden veriyorsun. Daha önceden onlar seni alkışladığında, onayladığında mutlu oluyorsun. Bu sefer şunu anlıyorsun. Bir dakika, onların onayına ihtiyaç olmadan hayata devam etmem, sınırlarımı, hadlerimi belirlememle ilgili bir şeyler mi açılmalı acaba diyorsun. Anlıyorsun ki gerçekten kendin onaylayacağın bir alana doğru seni öğretilerle devam ettiriyor. Bu sefer anlıyorsun ki oradan sahneye zıpladığında sen bunu yapabilirsin. Orada kimse olmasa da, buradaki masalar boş olsa da kendi kendini alkışlamalısın Mehmet Ali diyorsun. Çok şükür diyorsun, o anı hissediyorsun. Ve hemen yine sahneye zıplamaya başlarken bir dakika diyor. Zıplama, merdivenden çıkman gerekiyor diyor. Ama niye? Ben pat diye çıkabiliyorum. Artık başkalarının alkışlaması da umurumda değil. Ben kendi kendimi onaylıyorum, alkışlıyorum. Yok diyor, öyle olmuyor. Neden?
Çünkü sahneye çıktıktan sonra iş orada bitmiyor. Esas sahneden sonraki yol başlayacak. Ve o yolda ilerleyebilmen için senin potansiyelin olmasına rağmen, oraya rahatlıkla zıplayabilmene rağmen zıplama yetkisi sana sunulmuyor. Basamaklardan çıka çıka oraya gitmen isteniyor. Çünkü bunu sonraki yolculuğun için hazmetmen gereken bir alan olarak kendine yine şükredecek bir hale getirmelisin diyorsun. Bu biraz daha dün akşamki çalışmadan sonra netleşiyor. Çünkü dün akşamki çalışmada bir kader üretmeye başlıyorsun. Aslında bir anlıyorsun ki bir anda şu ana kadar yaşamında itiraz ettiğin, reddettiğin, hep kavga ettiğin, karına kızdığın, çocuklarına kızdığın, o kadar çok yükü taşıdığını hissettiğin, Ankara çalışmasının üzerine İzmir'de sahnede Ünal Hoca'nın sürekli taş taşıyan örneğinde kendini bulduğun, arkasından şekilsiz şekiller kavramının gündemine girdiği, bütün bunlardan nedir diye itiraz ederken ki halinde bu kaderi kendinin yazdığı ile ilgili dün akşam uzun bir çalışmanın içine giriyorsun. Ve o çalışmadan sonra anlıyorsun ki aslında yazdığın kaderine itiraz ediyor olduğunun farkındalığıyla hiçbir şey yapamayacağını, kaderine itiraz etmenin senin sonraki ilerleyeceğin yoluna bir engel olduğunu fark ediyorsun. O zaman teslim olmanın, var olanı kabul etmenin, anda olmanın kıymeti biraz daha farklılaşıyor. Öyleyse anda olabilme ile ilgili bugünkü çalışmaya geliyor. Ve sanki kamp biterken hani sonuç bölümüne geçer gibi bir cümleyle Allah'ım anda olabilmeyi bana tattır diye ettiğin duada meditasyona geçtikten sonraki dönemde önceden insanların yaşayamadığı, benim neyi kaçırdığım diye düşündüğün alanda yine şunu fark ediyor. Seni o kadar çok seviyor ki senin kaldırabileceğin kadarını sana alıştıra alıştıra seni yükseltiyor. Yani oradaki merdivenin basamaklarını adım adım çıkmaya başlıyorsun. Zihnin sana hemen devreye giriyor. Bir dakika, senin yerin şu anda burası değil. Ben anda olacağım zaten, güle güle diyorsun. O zaman bir basamak daha gösteriyor. Biraz çıkarken yine zihin devreye giriyor. Ona da tekrar dur diyebilir ve anda kalabilirsen ikinci basamak gösteriyor. Bunun şu güzelliğini anlıyorsun ki hayatta ilerlemek için bizi seven, daima iyiye götüren bir çaba, bir yaratıcı, bir yaratıcı var. Yeterli bu kelime. O yaratıcının devam ettirdiği yolda ilerleyebilmek için teslimiyetten başka hal kalmıyor. Eğer ne zamanki kendimizi teslim edebilir, güvene geçebilir ve anda kalabilmeyi başarabilirsek yolumuz yeni yeni güzelliklere adım adım haddimizi bildirerek kaldırabileceğimiz şekliyle ilerliyor. Bunun tadını bugün yaşıyor olmanın mutluluğunu yaşıyorum çok şükür. Ve yol içinde yolların olduğunu da fark etmeye başlayan bir halim var. Yani biz yolcuyuz, yolcu kitabı yolumuzu gösteriyor. Ama yol öyle bir şey ki yolun içinde yolların olduğunu fark ediyorsun. Rıhtımlara yanaşan gemiler gibi uzun yolculukların içerisinde gemi geliyor, bir rıhtımda duruyor. Orada belirli bir zaman kalması gerekiyor. Çünkü oradan alacakları var. Ama zamanı geldiğinde o rıhtımdan da ayrılması gerekiyor. Öyleyse bizim yaşantımızın basamaklarının her birisi sanki birer rıhtım gibi. Bu dünyaya gelişimiz de bir başka rıhtımdan ayrılma, bu dünyadan gidişimiz de bu rıhtımdan ayrılma gibi bir şey oluyor. Ve uzatmama adına cümleleri şöyle tamamlamak içimden geçiyor. Akhan'ın bu dünyaya yeni bir rıhtıma gelişi, bizim bu rıhtımdan farklı bir yerlere gidişimizi belki de usta kalemler farklı şekilde ifade etmişler. Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli. Günlerce siyah ufka bakar, gözleri nemli. Biçare gönüller. Ne giden son gemidir bu, hicranlı hayatın ne de son matemidir bu. Dünyada sevmiş ve sevilen nafile bekler. Bilmez ki gidenler dönmeyecekler. Her bir gidenin her biri memnun ki yerinden, seneler geçti dönen yok seferinden.
Allah razı olsun hocam.